Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün çiçeklerimize çok faydalı olacak bir kürle geldim. Aloe vera kürü. Şöyle bir yaprak kesip yapımında buluşalım tekrardan. İki parça aloe vera var. Bir diş de sarımsağım var. Şimdi onları doğrayıp bu kutunun içerisinde öğüteceğim arkadaşlar. Doğramış olduğum aloe vera ile sarımsağın üzerine su ekliyorum. 3 bardak arkadaşlar, su bardağı. Şöyle büyük bir bardak var benim elimde. Bu 3 bardak alıyor. 3 su bardağını alıyor yani. Blender'la bu şekilde ezdim. Hazırlamış olduğum kürüme biraz daha su ekleyerek açıyorum arkadaşlar. Süzmeme gerek yok. Gayet ince bir hale geldi zaten. Bu şekilde çiçeklerime ilave etmeye geçiyorum. Çiçeklerimin yanına geldim arkadaşlar. Ben çilli begonyalarıma vereceğim. Benim gözde olan çiçeklerim, çilli begonyalarım. Bu kürü bütün çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Kaç gün arayla vermeniz gerekiyor? Ayda bir defa yapıp verirseniz çiçekleriniz hem hastalanmayacak hem de yaprakları böyle sürekli yemyeşil kalıp ve taze taze yapraklar verecekler sürekli olarak. Bahar ayları da geldiği zaman sizlere coşkulu bir şekilde çiçeklerini verecekler. Yani bizim yapmış olduğumuz kürlerin karşılığı bizlere bolca çiçeklerimiz çiçek açarak bizi sevindirecek ve mutlu edecek görselleriyle. Şimdi hemen geçiyorum. Şöyle dip kısımlarına vermeye çevireyim şöyle saksımı. Benim toprağım kuru arkadaşlar. Kuru toprağa her zamanki gibi kürümü veriyorum. Bakar mısınız? Yemyeşil bir kür. Sarımsakla aloe vera kürü. Aloe vera'nın da sarımsağın da faydasını bilmeyenler yoktur. Bu kür arkadaşlar çiçeklerinizi bütün kış boyunca canlı tutacak, hastalıklardan koruyacak, güçlü olmasını sağlayacak çiçeklerimizin. Yapın verin, organik kürler hiç bir zararı yoktur. Çok oldukça faydalı arkadaşlar. Ben aloe veralarımı çiçeklerime kür yapmak için yetiştiriyorum.
Böylelikle de faydasını görüyorum arkadaşlar. Şu yeni ekmiş olduğuma da vereceğim. Evet arkadaşlar, benim bugün yapmış olduğum kür aloe vera ile sarımsak kürüydü. Sizler de gönül rahatlığıyla yapıp verebilirsiniz ayda bir defa. Hiçbir zararı yok. Dediğim gibi organik kür verirseniz çiçekleriniz böyle size güzel güzel geri dönüşler yapacak. Bakın benim çiçeklerim çok güzel şekilde bana güzelliklerini sergiliyorlar. Yapmış olduğum kürlerin karşılığını bana çok güzel geri dönüşüm olarak, böyle güzellik olarak veriyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma da abone değilse abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni bırakmayı hatırlayın arkadaşlar.